Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Aile ve Sosyal Hizmetler İş Kolu'nda Öz Sağlık Sendikası, Öz Sağlık ve Sosyal Hizmetler İşçileri Sendikası yüz doksan dokuz bin beş yüz seksen yedi üye sayısıyla ve toplam yüzde yirmi sekiz nokta on altı üye çoğunluğuyla yetkili sendika olduğu an itibariyle ve Sağlık Bakanlığı'nda toplu iş sözleşmesi görüşmeleri de başlamıştı, hatırlarsınız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ve Aile Bakanlığı'nda da yine bir kolda yine Öz Sağlık Sendikası yetkili oldu arkadaşlar. Şu rakamlar geldi. Bakın büyüteç içine aldık bunu. Öz Sağlık Sendikası Genel Başkanı Devlet Sert Başkanlığı'nda iki kolda yetkili oldu. Biri Sağlık Bakanlığı. Neredeyse işlerin tamamı burada üye Öz Sağlık Sendikası'na. Aile Bakanlığı'nda da Sosyal Hizmetler İş Kolu'nda bir kolda da yine Öz Sağlık Sendikası yetkili oldu. Diğer tarafta Türkiye Sağlık Sendikası kırk altı bin sekiz yüz elli üye, Dev Sağlık Sendikası iki bin yedi yüz altmış altı üye, Sıhhat İş Sendikası üç yüz beş üye, TİKSEN yirmi dört üye, Tüm Sağlık Sendikası iki yüz otuz dört üye, Yeni Sağlık Sendikası dört, Kamu, Kamu Sağlık Sen yüz kırk beş, Öz Sağlık Sen üç yüz altmış iki, Anadolu Sağlık İş beş yüz doksan sekiz, S H B İş on üç, Bir Sağlık İş sekiz, Lider Sağlık İş elli üç, Emek Sağlık İş beş yüz kırk iki, T G B Sen yetmiş yedi, Öncü Aile Sağlık İş elli dokuz, Sosyal İş elli iki, Huzur Sağlık İş ise seksen iki arkadaşlar üye sayısına ulaştı ve hayırlı uğurlu olsun iki sendika, iki kolda da hem Sağlık Bakanlığı'nda hem Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda bir kolunda yetkili sendika Öz Sağlık İş Sendikası oldu. Ve Sağlık Bakanlığı'nda da iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yıllarını kapsayacak toplu iş sözleşmesi görüşmeleri de başladığında buradan ilan edelim arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Biz Türkiye'de ilk kez sizlere toplu iş sözleşmelerini, gelişmelerini ve ilan edilen toplu iş sözleşmesini videolaştırmıştık. üç senedir videolaştırıyoruz. Yine videolaştıracağız arkadaşlar. Takipte kalınız.